Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli bir börek tarifi veriyorum. Öncelikle malzemelerim: 1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı peynir suyu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet yumurta, 4 su bardağı un ayarladım şimdilik. Sonunda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Malzemeleri saydığıma göre hiç vakit kaybetmeden tarife geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabının içerisine yumurtayı alıyorum ve yumurtayı şöyle biraz çırpıyorum. Yumurtayı çırptıktan sonra peynir suyunu ilave ediyorum. Peynir suyunuz yoksa 3 kaşık yoğurt da kullanabilirsiniz. Hemen 1 su bardağı dolusu sütü ilave ediyorum. Zeytinyağını ilave ediyorum. Zeytinyağınız yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Biraz karıştırıyorum. Malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra hemen şöyle unumun yarısını ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozumuz var arkadaşlar. Malzeme listesinde unuttum söylemeyi. Mayalı hamur olmayacak. Bu börek kabartma tozuyla yapılan bir börek. Çok da güzel oluyor. Daha sonrasında bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ederek biraz spatula ile karıştırıyorum. Unumun diğer yarısını da ilave ediyorum ve elimle yumuşak bir hamur olana kadar un kullanmamız gerekiyorsa un ilave ederek yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Şimdi 5 dakika dinlendirdikten sonra açma tahtasına alıyorum. Böreğimin yapılışına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Yufkaları açmak için nişasta kullanıyoruz arkadaşlar. Un kullanmıyoruz. Hemen şöyle açma tahtasına nişasta aldım. Hamurumu yuvarlıyorum. Daha sonra bezelere ayırıyorum. Bezelerimi 16 eşit parçaya ayırdım. Hemen şöyle avuç içerisinde yuvarlayarak yapmaya başlıyorum.
Büyüklüğünü küçüklüğünü orantılı bir şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Bütün hamurlarımı bu şekilde yapıyorum. Bezelerimi yaptım. Bir tepsiye yerleştirdim. 16 adet bezem çıktı. Şimdi hemen üzerini temiz bir poşetle kapatıyorum. Daha sonra ilk yaptığım bezelerden açma işlemine başlıyorum. Evet arkadaşlar, bezelerim dinlendi. Şimdi açma işlemine geçiyorum. Hemen şöyle nişasta koyarak hamurumu büyütüyorum. Hamurumuz çok güzel bir hamur olduğu için bizi asla zorlamayacak arkadaşlar. Büyütmüş olduğum hamuru kenara alıyorum. Tekrar ikinci bir beze açıyorum. Bu bezeyi de aynı şekilde büyütüyorum. İkinci bezeyi de büyüttükten sonra üzerine nişasta serpiyorum. Ve önceki açmış olduğum bezeyi üzerine koyuyorum. Şöyle oklavayı nazikçe gezdiriyorum. Daha sonra yufkayı açma işlemine geçiyorum. İki tanesini birlikte açıyoruz. Gerçekten arkadaşlar bu böreğin özelliği nişastayla açtığımız için mükemmel bir börek oluyor. Yufkamızı kontrollü bir şekilde açıyorum. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki yufka açmayı bilmeyenler de rahatlıkla açıyor arkadaşlar. Yufkamın sonlarına geldim arkadaşlar. İstediğim büyüklükte açtım. Şöyle birkaç tur daha döndürdükten sonra yufkamız hazır. Hemen altını da sizler için gösteriyorum. Gerçekten rahatlıkla açabileceğiniz bir hamur. Hemen şöyle Açıyorum. Şimdi iç harcını hazırlıyorum. Arkadaşlar şimdi yufkamın içerisine şöyle her tarafına gelecek şekilde sıvı yağla yağlıyorum. Böreğime iç harcı olarak ıspanak kullandım arkadaşlar. Yarım kilogram ıspanak, 2 baş soğan, birazcık yağ ile soteledim. Baharat olarak da karabiber ve pul biber kullandım. Çok az öldürdüm. Ispanak kullanacağım. Siz istediğiniz kıyma olabilir, beyaz peynir olabilir. Hangisini tercih ederseniz iç harcını kullanabilirsiniz. Her tarafını yağladıktan sonra şöyle katlıyorum. Hemen iç harcımı da size gösteriyorum arkadaşlar. Kaşık yardımıyla yayıyorum. Ispanaklı da süper oluyor arkadaşlar. Biz seviyoruz. O yüzden ıspanaklı yapmayı tercih ettim. Ispanağı yerleştirdikten sonra hemen şöyle kenar kısımlarını içe katlıyoruz. Daha sonra rulo yapıyorum. Rulo yaptıktan sonra kendi etrafında döndürüyoruz. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Börekleri yaptım, tepsiye hazırladım. Şimdi böreğimin üzeri için yapmış olduğum sosu sizlere gösteriyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tam yumurta, biraz sıvı yağ. Şimdi bunları iyice karıştırıyorum. Sosumu iyice karıştırdıktan sonra böreklerimin üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da 180 dereceye açtım. Fanlı bir şekilde ısınıyor. Daha sonra pişirmeye göndereceğim. Üzerine sosu sürdükten sonra şöyle çok az sosam gezdiriyorum. Daha sonra fırına koyuyorum. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Gördüğünüz gibi harika oldu. Gerçekten lezzeti de bir o kadar muhteşem oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Hemen şöyle bir tanesinin altını da sizler için gösteriyorum. Ne kadar harika olduğunu görüyorsunuz. Hatta çıtır çıtır.
Buraya kadar bana eşlik ettiyseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalım için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.